Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz, hepimiz hoş geldik. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aslında çok farklı şeyler konuşacaktım ama konuşulan şeyler e, örgütlenmenin dışına çıkıyor. Egolara da teslim ediliyor. Siyasi partilerin e, propagandasına dönüşüyor. Emekler hiçe sayılıyor. E, bugün ülkemizde kendinden olmayan saray sultanı terörist saydığı, kendinden beraber hareket etmeyen insanları terörist diye nitelendirdiği bir devleşe hükümetin bizlerin emeklerini, bizleri hiçe sayarak, bizleri yok ederek, çocuklarımızı e, istismar ederek, kadınlarımızı e, ölümlere mahkum ederek bunları biat olarak gören bir devletle biz karşı karşıyayız. Aslında biz bir terör devletle mücadele ediyoruz. Bunu bilmeliyiz. Ve biz neyle uğraştığımızı da çok iyi bilmeliyiz. Bizler bu örgütlenmeyi, bu sendikayı kurarken sendika kuranlarımızı şöyle bir geçmişine baktığımız zaman kimisi katledilmiş, kimisi hapislerdedir. O kadar kolay bu yollardan gelmedik, o kadar da kolay geçmiyoruz. Onun için emekleri, değerleri çok iyi bilmeliyiz. Bizler, ben Küçük Karabağlar Belediyesi şey, şube olarak biz her ay toplantımızı yapıyoruz. Örgütlenmenin e, isterse bireysel olsun, isterse nasıl olursa olsun örgütlenmenin arkasındayız. Her ay yaptığımız bütün etkinlikleri şube başkanlarımızla, bölge başkanlarımızla danışarak yapıyoruz ve artı şu anda önümüzde olan ÇEDAS, en büyük sorun ÇEDAS var. Emeklilerin hak edilen, e, gasp edilen hakları ve emeklilerin yok edilen haklar için mücadele. Bunlar için biz nasıl mücadele edeceğiz, ne yapacağız, nasıl yola çıkacağız, nasıl örgütleneceğiz? E, çünkü bizi o kadar riskli, o kadar tehlikeli bir süreç bekliyor ki bizim artık ne meclis üyeliği, ne bir partinin başkanı, ne birinin bir meclis e, propagandası, hiçbir şey bizi ilgilendirmiyor. Bizi ancak nasıl e, mücadele vereceğiz, bu yolda nasıl ilerleyeceğiz, o bizi ilgilendiriyor. Ve ben bir de bir eleştiri, yoldaşlık eleştirisi yapmak istiyorum. Biz burada bütün arkadaşlarımızı, konuşanları biz yoldaşça dinledik. Dışarıda bizi dinlemeyen arkadaşları ben kınıyorum. Kınıyorum. Çünkü biz sonuna kadar onları oturduk. Akşamdan bir yoldan gelmişiz. Biz bütün herkese saygı göstererek dinliyoruz. Onların da bize saygı göstermesi gerekiyor. Yoldaşlık bu değildir. Yoldaşlık için ben bir şeyler söyleyeceğim. Ona göre yoldaşlık neymiş görelim.
Yoldaş insanlıkta can demektir. Felsefede düşünce birlik demektir. Emeklikle, e, emekte, bilinçli yaşamı üretmek demektir. Kişinin e, e, eskinin mezarın, mezar kazısıdır. Yoldaşlık insanları sorgulayan beyindir. Tarlada, fabrikada üreten emektir. İlişkileri köleci karakterleri yıkandır. Grevdeki barikatları, direnişleri adıdır. Özel mülkiyete artı değere karşı emekte üretip ortaklık paylaşımdır. Kolektif, komünal, özgür yaşam, özgürlük, eşitlik, sağduyudur toplumda. İnsanlığın öbürünü aydınlatan, dağmaları karanlıktan ayırtan, tarihin ilerisine akışını sağlayan, çürüyen ortaçağ karanlığını uygarlık yasasına uygulayan, geçmişi çizen, günü kavrayan, çelişkileri bilimsel yasalarla çözen, tarihin sınıfsal kavgasının olduğunu kavrayan, sömürünün sınıfsal kaldırılarında toplumun somut durumunu kavrayandır. En kötü koşullarda moral verendir. Yoldaşlık toplumun öncüsü olmak demektir. Fedakarlık da sınır tanımayan demektir. Yoldaşlık toplumun vicdanıdır, beynidir, gıdasıdır, çelişkilerin toplam adıdır. Düşüncesi güneşi parlaklıktır, ay gibi geceyi aydınlatandır. Emeksiz yaşamı reddedendir. Emekçinin, halkının sırt hamalıdır. Karamsarlığın te- tesadüfsüz düşmanıdır. Teori, pratiğe sonuçlanandır, sonuçlandırandır. Yoldaşlık kendisini ezilen haklara adayan, bilimsel felsefeyi donanan, tarihsel maddeciliği yaslanır. Onun yasalarıyla toplumu aydınlatır. Yoldaş demek toplumsal özgürlük demektir. Yoldaş demek kellesi koltukta, yüreği avcunda, yuvası fabrikalar, yoksul köyler, varoşlar, yastığı bir kaya parçasıdır. Yatağı egemenlerin zindanlarıdır. Yoldaşlık ola, olağanüstü duyarlar taşır, ahlak sömürüsünü sınıfsal yaşamda bilir. Yoldaşlık en yüce ahlaksa iradesidir. Alçak gönüllülük, dürüstlük, halka bağlılıktır. Yoldaşlık en yüce aşktır, ahlaktır. Gökteki tanrılarda, cennetteki mümkün bulunmayan onur sevdası ışıktır, kıblesi secdedir, emeğe özgürlük ve eşitliktir.
Deniz gibi ahlaktır, inançtır, halka bağlılıktır. Kendini boynuna, kendi boynuna kemendini takandır. Zulmün hocasına dinin defolu çeker. Halkların özgürlük ve kardeşlik adına bağımsızlık, özgürlük haykırarak sandalyeye tekme vurandır. Mahir gibi yıldızları yazar yoldaşlığı, teslim olmaz emperyalizme, kellesi koltuktadır. Her
Çok sağ ol. Toplayalım.
Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Herkese hoşça kalın. Yaşasın.